Forina'nın hayatı acıların, sessizliğin ve yarım kalmış hayallerin bir yolculuğuydu. O her zaman zamanın tüm yaraları iyileştirdiğini düşünürdü ama bazı yaralar kalbin duvarlarında yaşamaya devam ederdi. Ariel duvarı da böyle bir duvardı, anılardan, acılardan ve kaybolmuş anlardan örülmüş bir duvar, öte yanında geçmişi gömülüydü. Bazen gülerdi, bazen kendine sorular sorardı ama cevaplar hiçbir zaman gelmezdi. Kuan'dan ayrıldıktan sonra sevginin bittiğini sanmıştı ama sevgi asla ölmezdi, sadece biçim değiştirirdi. Sonra hayatına Nefios girdi, sessiz ama derin bir adam. O Forina'ya acıyla yaşamayı öğretti. "Acıyı yok edemezsin," demişti, "ama onu anlayabilirsin." Bu cümle Forina'nın hayatının dönüm noktası oldu. Zaman geçti ve Lorinda adında bir kadın hikayeye dahil oldu, o da kendi yaralarının yükünü taşıyordu. Lorinda ona söyledi, "Ariel duvarı sadece senin içinde değil, herkesin içinde vardır. Kimisi onu saklar, kimisi onunla yaşar." Bir gün Forina öğrendi ki Nefios ve Kuan çocukluk arkadaşıydılar ve ikisi de onu sevmişti. Ama kader bir oyun oynamıştı, bir kaza, Kuan'ın hayatını almış gibi görünüyordu ama gerçekte arkasında gizli bir sır vardı. Nefios itiraf etti, o kazaya sebep olan kendisiydi, bu da onun kalbinin yüküydü. Bu gerçek Forina için bir kıyamet gibiydi ama nefret yerine affetmeyi seçti, çünkü artık biliyordu ki sevginin gerçek anlamı kazanmak değil, bağışlamaktı. Zaman bir mucize daha gösterdi, Kuan yaşıyordu ama hafızasını kaybetmişti. Geri döndüğünde üçü bir kez daha aynı yerde, geçmişin, bugünün ve affın birleştiği noktada buluştular. Forina dedi ki, "Kaybettiğiniz ben oldum ama kazandığınız şey kendi insanlığınızdı." Bu sözler her şeyi değiştirdi. Yıllardır aralarında duran Ariel duvarı yavaş yavaş çözülmeye başladı. Duvarın çatlaklarından ışık sızıyor, karanlık sonunda yeniliyordu. Forina özgürlüğü hissetti, artık ne duvar kalmıştı, ne de korku. Gökyüzüne baktı ve dedi ki, "Teşekkür ederim, bana acının içinde yaşamayı, ondan kaçmamayı öğrettin." Artık yeni bir hayata doğru yürüyordu, sevginin bir yük değil, bir ışık olduğu bir hayata. Nefios ve Kuan sessizce onu izlediler ve üçü de aynı duyguyu paylaştılar: bazı hikayeler bitmez, sadece yeni bir biçimde yeniden başlar.